Kur'an'da Saf suresinde Allah buyuruyor ki hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Allah buyuruyor ben size diyor, sizi diyor e, azap elimden kurtaracak bir ticaret önereyim mi? Allah-u Teala göstereyim mi diyor. Göster ya Rabbi. Tü'minuna billahi ve rasulihi ve tücahiduna fi sebilillah. Allah'a ve Resulüne inanır ve onun yolunda cihad edersiniz. Yani nefsinizle cihad edersiniz. Cihad edilmesi gerektiği zaman cihad edersiniz. Mücadele edersiniz, gayret edersiniz Allah yolunda. İşte bu bir ticarettir. Dolayısıyla dünya bir ticaret yeridir, bir alışveriş yeridir. Burada alıp satılan nedir? Burada alıp satılan biz. Kendimizi alıp satıyoruz. Allah bize aslında biz Allah'a aitiz. Her an hücremizi yaratan Allah ama yine de bize bizimmiş gibi bizden satın almak istiyor. Gelin diyor ben size ticaret yapalım ne olur. Ben yaratıyorum aslında ama bana bedeninizi verin diyor. Ya bu beden onun bedeni. E onun hareketleri onun istikametinde olsun. Sünnet-i seniye dairesinde olsun. Kendimizi satmamız lazım. Bizler hepimiz satılı, satılmışız yani. Satılmış. Satılmış ismi vardı bir ara. Şimdi çok kullanılmıyor. Ee, hattatlar bunu yazarlar. Küllümri'in bimâ kesebe rahim diye. Yani herkes, herkes ama herkes yaptıkları karşılığında rehin alınmıştır. Siz birinden borç para alırsınız. Aldığınız borç para karşılığında e, sen bunu ödemezsen ben ne yapacağım? Bana bir rehin ver deriz. Biz de kıymetli bir varlığımızı rehin olarak ona veririz. Parayı geri ödediğimizde o rehini de geri alırız. Şimdi bu bedenler bize rehin olarak verilmiş. Eğer bu bedenleri geri istiyorsak biz de bu dünyada yapmamız gerekenleri yapmamız gerekiyor. Yani bu bedeni Allah yolunda koşturmamız gerekiyor. İbadetle terletmemiz gerekiyor. Gayret etmemiz gerekiyor. Zikirle ağzımızı ıslak tutmamız gerekiyor. İşte eğer bu bedeni geri almak istiyorsak, kurtarmak istiyorsak, cehennemden kurtarmak istiyorsak, azaptan kurtarmak istiyorsak, e, bu ticarette biz kendimizi Allah'a satmamız gerekiyor, vermemiz gerekiyor. Onun yolunda olmamız gerekiyor. İşte dünya bir ticarethanedir diyor.